Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün e, saçma oyunlar serimizin e, yeni bir oyununa karşınızdayım. Nasıl giriş yapabileceğimi unuttum lan. Her neyse, e, bugün GunBlood adlı eski ama cidden harika bir oyun oynayacağım. E, oyun web üzerinden oynanan bir oyun. Bilmeyenler varsa, gerçi oyun bayağı bir eski. Ben şimdi eskiden internet kafeye falan giderdim. İnternet kafede bunu oynardım. E, oyun bu karşılıklı duello adına altı patlarla da duello yapıyoruz. H bir Z birden altı patlar sevdam kaldı yaran devam ediyor aynı şekilde. Şimdi e, karakterimizi seçelim. Çok tipsiz karakterler var abi. Bu şişman hayatta almam. Oyunda en hızlı silah çeken e, kazanıyor. Şimdi e, aga karıyı alayım ben. Beh, karı güzel. Buraya da hile kodu falan filan yazılırsa yazılır. Daha fazla da ayrıca bu tarz oyunlar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen yani beğenin artık yani videoları. <laughs> Her neyse, şimdi başlıyoruz. Ee, round birin dokuzu. yüzde yirmi zorluğu var. Şimdi mouse'u buraya getireceğiz. üç, iki ve bir. Ah! En hızlı çeken, vuran e, kazanıyor. Next round. Çekersek pauselanıyor game. Hop iki. Tıp tıp tıp. Oh! İşte bu be. beş kurşunlu abi. En hızlı olan kazanıyor. Hatta bunun bir cezası olsun. Cezası da e, kaç kere ölürsem e, acı biber yiyeyim. Evde bir sürü acı biber var, hiç yemedim daha. <laughs> Duruyorlar hala. Neyse. Ya bu bonus round. Ananı. Tamam. Vuramadım. Abi çok zor be. Bunun hilesi şey. E, lazer mazar çıkıyor silahtan. E, güzel bir hilesi var. Fakat yüzde kırk difficult. Hadi dokuza kadar gelebileceğiz mi? Oha, full can. Pat. İşte bu be. Yemiyorum biberi. Hayatta yemem. yüzde elli. Hadi. Aa, aa! Geber uç. Oh. Oh. Oh, paramparça olduk be. Tipe bak. Bonus round. Çok güzel. Çok güzel. Kaldır ayağa. İşte bu. Geçtim. Ha, şu da varmış. Şuna da sıkayım bir tane. <laughs> Salan tipe bak. yüzde altmış şansımız var. Yine başlıyoruz. Hop. Videonun sonunda yiyeceğim ayrıca öldürsem biberleri. Tıp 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 tıp. Wow! Kafadan. Çok fena. Adamın tipe bakar mısın abi? Resmen bana artık vurmayın diyor. Next round. yüzde yetmiş karı. Lesbian fight. Hadi lesbian fight. Aa, kızıl saçları. Ananı. Bir. İyi koydu kafaya. Baştan mı başlıyoruz? Tamam, dokuza geleceğiz. Ölsene oç. Bu çok kolaydı. Bu da kolay.
Kafamı koparttı. İki oldu, Allah belanı versin. Yavaş yaptık diye. Hadi. Yaşıyorum. <laughs> Tamam, devam et. Gözlüklü amcanın burada ne işi var abi? Sen git. Bunu kütüphane işçilerine benzemiyor mu lan? Kütüphane çalışan görevlilere. Kütüphane görevlisi lan bu bildiğin. Dayı seni hiç sevmiyorum ya. Ben seni direkt kafadan vursam olur mu? Sağ ol. Lan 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 lan. Kurşunum bitti. Berabere kaldık. iki bir. iki ve bir. Oh. Yes. Şekli gördün mü? <laughs> Next round. Seni hiç sevmiyorum. İşte bu be. Yere düşürdüğü anda el havaya kalkıyor ya. Direkt havaya ateş etmeye başlıyor. Bir daha. Bunu hemen geçelim. <laughs> Pardon dayı, bir daha çocuğun olmayacak ama olsun. <laughs> Hmm, çok zor be. <laughs> Tipimi gördünüz mü? Umarım görmediniz. Dur. Başla. Ha! İşte bu. Geber köpek. Abi karı karı alıyor be. Oo, canıma bak. Canıma bak. Uf. Direkt ayağa sıktım. Ayağa sıktı mı şey oluyor. Dengesini kaybediyor. Tamam. Kuş, bu da bonus round'tu. Bu abi çok fenaya benziyor ya. Hadi. <laughs> İşte bu. Direkt kafaya. Bunu da aldım. Hadi sekiz. Çok az bir şey kaldı. Hadi. Hadi oğlum. Aa! İşte bu. İşte bu. Geliyoruz. Finale geliyoruz. Final. Ha, bonus round. Yavaş. Allahsız. Kafaya aldı ama neyse. Son round. <sighs> Hadi bakalım. Son round. Başlıyoruz. iki. Ölme. Oh, berabere. Berabere berabere berabere. Ölme. Abi ya direkt kafaya sıktı ya. Çok kötü ya. Bir el daha. Bunda da öldüğümüz yerde bırakıyoruz. Üç kere öldüm toplamda. Tamam tamam tamam. Tamam. Ya tamam be, tamam tamam. Bakmıyorum. <laughs> Bakmadan oynuyorum hadi. Sesten şey oluyorum anca. Dıp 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 tiu diye ses çıktı mı? Ee, ondan şey yapıyorum. Sonra demeyin bana niye Doğukan'a hile yapıyorsun. Yes. Bunu da bakmadan. Gerçi.
Olmadı bu. Neyse bir el daha. Paramparça ediyorum lan, bakmadan daha iyi oynuyorum. <laughs> Harbiden bakmadan daha iyi oynuyorum lan. Dur bunu bakarak yapacağız artık. Hadi geç. Hı. Adam benim beynimi akıtmış ya. Dört kere öldük. Şimdi ee, geçiyoruz biberlere. Evet geldim tekrardan. Biber. Aa çok soğukmuş. Biberler burada abi. Şimdi dört kere öldük değil mi biz? Dört kere kafamızı dağıttılar bizim. Anlıyoruz ki. Peçete getirmeyi unutmuşum. Bu birdi. Direkt erkeklik yapıp üç tane birden atsam mı ağzıma? Hadi üç tane birden atacağım ağzıma. Abi cidden acı ya. Bunların bir de çıkışı var. <laughs> Üç tane de burada sayın. <laughs> Fondip yapıyorum hadi. Kusura bakmayın. Ah, çok kötü. Neyse, daha fazla bu tarz video istiyorsanız beğenmeyin. Kendime acı çektireceğim ya. <laughs> Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.